Selo, aşko, gino. Bugün sizlerle Leyla'ya bir dans öğrettim.
Bir şey olmaz.
Sena yemek yiyor. Biz yine tıkınanzi. Leyla da tıkınanzi. Münevver de, Beyza da tıkınanzi. Beyza da yapıyor.
Yıldızım çok sandı. Gittiğinde yine çok ısrar oldu.
Girdim içine.
Bir şey olmaz.
I like to eat, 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 eat.
Aşko ile öğrenci işlerine gidiyoruz. Bakın.
Evlendik.
Yani.
Kimse bulamayacak.
İleride öğrenci işleri var. Ben de birazdan bir şeyler anlatırım belki. Münevver'i beklerken. Ay ne kadar güzel çıkıyorsun.
Ve beyaz
Of ya, 2 dakikada bana sorumluluk yüklendi.
Sorumluluk ne? Gidip iş sahibi olacak. Buna sorumluluk diyor.
Ama bak şimdi ben niye tanımadığım insanlarla konuşayım?
Millet götünü yırtıyor.
Ya kaçakçıysa da beni kaçırırsa?
İşe girince ne yapmayı düşünüyorsun?
Ya benim böbreklerimi çalarsa?
Bir tek o mu kaldı?
Ne yapacaksın?
Tamam, bir tane daha kullanacağım o.
Üzülmeyecek misin? Ha? Söyle. Üzülmeyecek misin? <laughs> Öküz gibi çıktı.
Vallahi.
Of ama istemiyorum gerçekten. O yüzden yazmayacağım. Diyeceğim ki ah karnım çok ağır.
Yazma boş ver.
Karnım olmuş. <laughs> Ah ben ne oldum? Korona oldum diyeceğim. Gelemeyeceğim diyeceğim.
Tövbe.
Tövbe tövbe.
Allah korusun.
En fazla ne olabilir ki? Boş ver yazma.
Yani. Ki kadın telefon numarasını bulabileceğim bir yer de yok yani. Nasıl bulayım?
Arayıp konuş mu dediler?
Yo, Nur'da değil. Şeyin sahibiyle konuştum.
Ne dediler? Hayır işte.
Şimdi Leyla size rezil oluşunu anlatacak.
Şimdi burada oturmuş dışarıyı izliyorduk Münevver'le.
Şurada, şuraya oturdular.
Tam burada.
Şurada da dışarısı.
Burada Münevver, burada ben. Dışarıyı izliyorduk tamam ama yani birden bakıyorduk ama öyle bakıyorduk saçı güzel diye.
Saçmalama.
Sonra bunun arkadaşı gördü, bize bakmaya başladı.
Tamam sen çek bizi çekti.
Ben çok utandım çünkü bize bakıp gülüyor.
Ama bak bunlar ilk başta fark etmediler çocuğun ona baktığını.
Evet, ben böyle dümdüz bakıyordum. Zaten ben genelde düz bakıp milleti rahatsız ediyorum, tamam mı?
Bir şey olmaz.
Sonra ben kafamı eğdim böyle.
Bir tane daha desen eklemem lazım.
Sonra kafamı kaldırdım, çocuk bize bakıp gülmeye devam ediyor.
Ve ikisi de.
Bir tane var çünkü sadece.
Sonra içeri geldiler. Ne oldu sonra ben içeri geldiklerinde çok utandığımdan bakamadım.
Çocuk hala içeri gelip gülüyordu bu arada.
Ne?
Hala içeri geldiğinde gülüyordu.
Buraya bakıp mı?
Evet.
Sonra bakmadık bir daha. Çok utandığımızdan. Öyle işte. Şey yapıyoruz. Güreşi. Ben tutayım mı?
Kim bacağını kapatacak?
Dur bekle şöyle çekeyim.
Dur böyle. Ha tamam.
Sonra şimdi ben açmaya çalışacağım, tamam mı?
Tamam.
1, 2, 3. Ama çok acıyor. Ama ben yapamıyorum ya. Dur. 1, 2, 3.
Kanka hayır. Ne? Buraya ne var?
Göz kırpmama yarışı yapacağız.
Ben bok gibi çıkıyorum ama yandan.
Ben de.
Bunları çektirsen senin hiçbir şey yok.
Ben kalkmam.
Dur şöyle uzaktan tutalım bari de.
Diğer desenlerin var mı?
Dur ama video terse dönüyor.
Aynı anda
Dur sen şunları diğerine ekleyeyim.
Minyonlar için yapılmış o bank. Hani bak boyut şu kadar.
Nereden şu kadar?
Gerçi abla. Şimdi bize Kürtçe Sena'yı ne kadar sevdiğini anlat.
Sena Astegela Hazdaki.
Sen de Türkçe anlat.
Ben de Sena'yı çok seviyorum.
Dünyaya geldik bir kere. Kavgayı bırak, her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe güler her çehre.
Kafeye geldik. Sınav notları açıklanmış az önce girdiğimiz. 80, 80, 80, 90.
Ablam koymuş.
Bak.
Onunla konuşmuyoruz.
Evet.
Koymuşum.
Ve bu salak yüzünden AA geçeceğimiz dersi BB olarak geçtik.
Hangi salak?
Kendim.
Niye?
AA geçebilirdim.
Bir şey olmaz.
Çalışsaydım geçerdim.
Bir puan. Bir puanla kaldık.
Ama
Bir puan. Bir puanla BB ya.
Zaten
Leyla çok ısrar etti.
Çok güzel duruyor ya.
4 sene sonrasında mektup bırakmak istemiş.
Dur bir münevver çekelim. Bekle. Baksana.
dedikodu yapıyorum.
Maşallah ya.
Hadi söyle 4 sene sonra bir şey istiyorum demiş.
Tamam. 4 sene sonra inşallah bu tayfa yine arkadaş olup burada oturup kahve içeceğiz.
Burada oturmasak da olur bu arada.
Bir yerde oturup kahve içeceğiz.
Siz ise 4 sene sonra not bırakmak ister misiniz?
Hayır kanka az önce
4 sene sonra not bırakmak istemiyor musun?
ne? 4 sene
Sonra.
Sonraya.
Üniversite sonu artık.
Ne? Lütfen o zamana kadar zengin olmuş olayım. Ve
Zengo.
hep birlikte kalalım.
Amin.
Benim en fazla şey
Başka bir şey isteyecektik.
Aşkı unuttum. Aşkı unuttum. Aşk. Lütfen 4 yıl sonra çok iyi bir ilişkim olmuş olsun. Ha 4 yıl sonra olmasın, şu anda olsun. 4 yılın sonunda hala devam ediyoruz. Amin. Allah'ım amin.
Hadi sıra sende.
Ben söyleyeyim o zaman senden önce. Ben artık 4 sene sonra rezil olmayı bırakmış olmak istiyorum. <laughs> Artık hiçbir şekilde rezil olmak istemiyorum.
Bunları paylaşma.
Tamam.
Bunlar sende kalsın Sena.
Ben şu an aklımdaki kişiyle sevgili olacağım zaten.
It's about drive, it's about power. We stay hungry, we devour. Put in the work.
Biz şeyden çıktık fakat sen tutsana şu an.
Tamam.
Biz kafeden çıktık. Şimdi hepimiz dağılacağız ve Münevver gidiyor yarın.
Ben gidiyorum.
Bir ay boyunca göremeyeceğiz.
Arkadaşlar.
Aa, görüşürüz yapın. Durun bakın kameraya.
Aa, dur. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kameradan mı çekecek?
Kameraya bakın.
Görüşürüz.
Bir ay sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Şimdi sürpriz yumurta açacağız.
Sürpriz yumurta açılımı. İnşallah şanslı kişi ben çıkacağım.
Biliyorsun güzel bir şey çıkarsa seninkinden. <laughs> Çok şanslı olduğum için yine bana o bok gibi olan arkadaşlık bilek çıktı. Bunda da eşimki.
<laughs> Bunda da iş.
Cümle bile kuramadım sinirden.
<laughs> Ben çikolatasıyla
Sorunların var. Farkındasın değil mi?
ilgileniyorum aşko. Ay kanka bayağı obez çıkıyorum şu an.
İç bahçeye çıkalım dedik Yeşim sigara içecek diye. Sonra ben kamerayı açtım, full yüzümdeki izleri gördüm. O yüzden yukarı çıkınca duş alıp makyaj yapacağım. Duştan çıktım. Tabii ki de fesimi taktım. Ve şimdi hazırlanacağım.
Broke bitch, high heel, 6 inch in the back of the nightclub, sipping champagne.
Ben kesinlikle B ve D vitaminini kullanmaya devam etmeliyim. Çünkü ben şu an ertesi gündeyim ve ne makyajımı çektim, ne kombinimi çektim, hiçbir şey çekmedim. Ve okula 3 saat önce geldim ödev teslimi için. Çünkü ödevi <laughs> bitirmedim. O ilk videoda bugün bitireceğim mi, 1,5 saatte bitirebileceğim dediğim ödevi bitirmedim. Onu yapacağım. Yani bitirmedim değil. Çoğu yapıldı. Sadece yurtta alan olmadığı için yapamadım. Ben de yemek yiyorum. O KYK'nın klasik şeyi. Ne denir ona? Sandviçi. Koyalım. Kombin. Aa dur. Kombinimi hırkamı giyip göstereceğim. Malum kış ayındayız. Tek crop'lum çıktı bu deliler denmez. Şöyle. Hemen bir yürüyüş.
Sallayalım dünyayı, durmadan dans edelim aşk için. Şıkır şıkır sallayalım kalçayı. Oh, oh.
Baylar.
Neyse bir yandan yemek yerken bir yandan müzik dinleyeceğim. Böyle bugün nedense çok mutluyum. Hani geçen söylemiştim ya, içimde kötü bir his var gitmiyor diye. Şimdi de iyi bir his var yani, umarım istediğim şeyler olur. Yani çok istiyorum olmasını. Neyse. Bakalım kim geldi? <laughs> TikTok çekmeye çalışıyor yanında.
Ay ben şey sandım bir an. Sen de TikTok çekiyorsun zannettim.
Yurda ışınlanmış gibi oldum ama şu an birden ani bir kararla Leyla'nın babası bizi götürecek. Ben de bavulumu falan hazırlıyorum. Çarşaflarımı aşağı teslim edeceğim. Sonra gideceğim.
Şimdi Sena'yla dağdan iniyoruz. Bir in Sena. Dur. Kız nasıl ikimiz de çekeceğim?
Böyle.
Heh.
Köyden indim şehre, Kepez'e gidiyoruz şimdi.
Evet şimdi köye gidip sonra da şehre gideceğiz.
Ve ben yine mutluyum.
Evet Sena çok mutlu.
Dur ben artık buraları kesmek istemiyorum. O yüzden anlatmayacağım.
Tamam. Dur sen hiç çıkmıyorsun.
Sen çıkma, sen çık. Benim kanalım çık.
Of yine çok güzeliz. Sena bir poz poz.
Bilmiyorum, burada aşağıda. Hangi tarafta?
Of çok güzel deniz kokuyor.
Evet bakın. 3, 2, 1.
Of. Hadi Sena.
Arkadaşlar bavulum kırıldı az önce.
Ay evet dur göstereyim.
Dur neresi?
Neresi? Aa, bu taraf değil galiba. Gözükmüyor.
Acaba kırılmadı mı ya?
Şurası kırıldı şurası.
He. Tam markaymış zaten, kim görüyor? Sarıya boyarız olmadı.
Aa doğru, biz sanatçı insanlarız.
Yani.
Şimdi Sena'nın mücadelesini izliyoruz.
Arka kamerayla çeksene.
Ha dur tamam. <laughs> Hadi. Eğleniyor musun Sena?
Çok. Yeah. Oh.
Yaptın.
Oh.
Ay dur dur. Aşağı gidiyor. Sena çok zeki biri ya. Bakın şu yolu şuradan indirdi.
Oh. Gidiyorum.
Yapamıyorum. Buradan. Ya.
Gym bro.
Şimdi tekrar merdiven. <laughs> Dur ben seni yine çekeyim.
Yes queen.
Wow.
Çak çak çak. Biz Leyla'la yanlışlıkla bir tık kendimizi fazla kaptırmışız yola giderken. Bir şey fark ettik sonra. Yani küçücük bir şey değil mi? Küçücük.
Çok bu kadar bir şey. Gözüküyor mu?
Çanakkale'nin çıkışına gelmiş. Yani bir tık fazla yürüdük yani. Çanakkale merkezde.
Bir şey olmaz. O kadar da olsun ya.
Oh, olur öyle sorunlar. Oh, bavul düştü. Leyla'nın odasına geldik.
Burası benim yatağım.
Hadi oda turu.
Fakirhanem. Dur, adı arkadaşım çekmiyormuş. Ayıp.
Tamam.
Burası benim masam. Burada oturmuyorum bu arada. Şurada oturup, burada oturup, burada yemek yiyorum. Buraya çantalarımı <laughs> koyuyorum.
Ya da kirlileri.
Yok, kirlilerim buna.
Şurada da domates sosu şeyleri var.
Menemen.
Bakın size bir şey soracağım. Leyla menemene yumurtasız olur diyor.
Olur ama. Bak yumurtalı yenir. Ama yumurtasız da yenir.
Ama yumurtalı, ay yumurtasız domates sosu oluyor. Biberli domates sosu.
Hayır, sadece yumurta yok diye domatesli biber sosu olamaz.
Bu da dolabı. Bunlar şey. Bugün ben çıkmadım, neyse dur. Leyla izin kağıdı almaya gitti, size bir sigara taşıtırayım, ismi Paşa. Paşa. Çok mutsuz. Bak kim geldi. <laughs> Oo, o kadın. Çıkar abla. Ne hedefimiz?
Ne?
Söylesene.
Ne?
Nereye geldik?
Lokanta görünmüyor.
Leyloş.
<laughs> Herkes poz kesiyor.
Hem de <laughs> esnaf lokantasındayız.
Çorba içmeye geldik. Merco içiyoruz. Açıldı mı?
Açılmadı.
Leyla açtı galiba düğmesini.
Yok, kapalı.
<laughs> Bak hala poz keserek anlatıyor. Benim doğum zamanı geldi.
Seninkisi.
40 yılda bir yanarım, sen de kaybettiğimi başkasını da ararım. Bundan sonra adını 40 yılda bir yanarım, sen de kaybettiğimi başkasını da ararım.
Kaybettim. Bursa'ya vardık Leyla.
Artık memleketimizde de
<laughs>
Konuşamadım. Bir başkadır benim memleketim.
Şimdi annemleri bekliyoruz ama ben Çanakkale'yi özledim.
Ya.
Tekrar Çanakkale'ye gitmek istiyorum.
Daha eve adımını bile atmadı ama. Daha şu bir tane adım girmedi evine, hemen Çanakkale'yi özledi ya.
Yani bilmiyorum, orada daha rahatım o yüzden.
Ben evime gidip halıda yatacağım diye çok...
Niye halı?
<laughs> Gidip benim halım çok rahat ya. Mor bir tane halım var.
Aha.
Yumuşacık. Onun üstünde yatmayı çok seviyorum. Kurstan geliyordum ben. Her şeyi bırakıp 1,5 saat sadece halıda yatıyordum, biliyor musun? Çok güzel. Arada sen de dene bu.
<laughs> Tamam. Hemen geliyorum.
En mutlu olduğum şey eve gidip halıda yatabiliyor olmam. Bunu yurtta yapamıyorum halı pistir diye.
Yani.
Hep yataktayım. Ne kadar boynum yokmuş gibi duruyor.
Ay dur.
Baksana.
Böyle çekilmiş, haber <laughs> versene.
Bir şey olmaz. Çok çirkin gözüküyorum ya.
Ben eve geleli birkaç saat oluyor ama video açmaya çok üşendim. Şimdi yatacağım. Bu arada kameramı kavuştuğum gibi bir tane fotoğraf çıkarttım ama. Dur bakayım netleyecek mi? Netlemezse eklerim buraya bu fotoğrafı normal haline. Neyse. Yatansi.